Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim arkadaşlarım. Bu model için gerekli olan zincir sayımız yok arkadaşlar. Modeli tek sırada hazırlıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelin anlatımına geçelim. Yaparak anlatırsam daha iyi olacağını düşünüyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın başlangıç olarak sekiz tane zincir çektim. Tığımı sardım. Alt sıradan bir, iki tane zincir boşta bırakıyorum. Hemen üçüncü zincirime, yani altıncı zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. Tekrar bir tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde beş tane trabzan yapacağız. Pardon. Evet, beş tane. bir, iki tane oldu. Bir zincir çektim. Aynı noktaya üçüncü trabzan, bir zincir, aynı noktaya dördüncü trabzan, bir zincir, aynı noktaya beşinci trabzan. Bakın bu şekilde beş tane trabzan çalıştık. Aralarda birer tane zincir çektik arkadaşlarım. Şimdi burada ne yapıyorum? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. Şimdi modelin arka yüzünü çevirdim. bir, iki değil. Şu şekilde üçüncü trabzanın tepe noktasına ikili trabzan, bir zincir, aynı noktaya ikinci trabzan, bir zincir, aynı noktaya üçüncü trabzan, aynı noktaya dördüncü trabzan, bir, bir zincir, aynı noktaya beşinci trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz ilerleyecek arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, tığımı sardım. Tekrar bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına bir trabzan, bir zincir, bir zincir, bir trabzan daha. Toplamda beş tane trabzan çalışıyoruz. Modelimiz bu şekilde devam edecek. Tek sıradan oluşan kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz bu modeli dilediğiniz kadar bu şekilde büyütebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. bir, iki, üçüncü yani tam ortadaki trabzanımın üzerine Yaptığımız çalışmanın aynısını tekrar ediyoruz. Bu şekilde beş tane ikili trabzan, aralarda birer tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, tığımı sardım. Tekrar üçüncü trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, üç, dördüncü trabzan, bir zincir, beşinci trabzan. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim, tığımı sardım. Tekrar aynı şekilde aynı işlemi çalışıyoruz. Bir trabzan, bir zincir. Ben bu modeli görsel açıdan daha güzel görünmesini istediğim için iki renk çalıştım arkadaşlar. Sizler tek renk olarak da çalışabilirsiniz. üç, dört, beş, altı tek renk olarak çalışabilirsiniz. Zaten bu modeli çalışmamız şu şekilde dilediğiniz kadar büyütüyorsunuz. İpinizi her ördüğünüz sırada kesmek zorundayız arkadaşlar. Çünkü bir üst sıraya geçerken ya da yandan bu şekilde yürüterek birçok renkle de çalışabilirsiniz. Eğer renkli çalışırsanız, ipinizi keserseniz daha güzel görünecektir arkadaşlar. Bakın bu şekilde dilediğimiz kadar büyütüyoruz. Hatta çok fazla zaman kaybı olmasın. Bir sıra daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Daha sonra diğer rengime geçelim arkadaşlar. iki, bir trabzan, üç, bir zincir, bir trabzan, dört, bir zincir ve beş. beş tane trabzanı çalıştım. Bakın bu şekilde modelimizi buradan devam ettiriyoruz. Bakın burada ipimizi kopardığımız, yani başlangıç yerimizde, yani şu tarafa geldiğimizde bu şekilde yapmıyoruz. Burada bir tane eksik kalıyor arkadaşlar. Bunu bir dipnot olarak bahsetmek istedim. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört tane. Çünkü buraya bir model daha yapacağımız için bu kestiğimiz ilk başlangıç yerimizi, yani ipini kopardığımız yeri baz alarak bu şekilde tutuyorsunuz ve burada bırakıyorsunuz. Yani tekrar altı zincir çekip bu tarafta bu tarafa çalışmıyorsunuz. Hep bu tarafa çalışıyoruz. Şimdi burada diğer rengimize de geçelim. Bakın şimdi burada şu şekilde yapalım. Hatta bu ikili trabzanımızın iki tane ilmeğini kapatmayalım.
İçerisinden diğer rengimi geçirdim. Bir tane zincir çektim ve bu şekilde toparladım. Bakın şimdi burada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın sekiz tane zincir çektim. Tığımı sardım. Başlangıcımız hep bu şekilde olacak. bir, iki, üç. üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzan, pardon, dördüncü zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın buradaki trabzanı ortaya alıyorum. Burada bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Bir alt sırada yaptığımız gibi beş tane ikili trabzan, aralarda birer tane zincir çekiyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi burada ne yapıyorum? Buralarda altı zincir çektiğim için önce yarısını, yani üç tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuna bir tane kaydırma çalışıyorum. bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. Bakın burada modelimizi sabitlemiş olduk. Şimdi modelimi tekrar çevirdim, tığımı sardım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepe noktasına bir trabzan, bir zincir, tekrar beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya çalışıyoruz. Aralarda birer zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tığımı sardım. Tekrar üçüncü, yani tam ortadaki trabzanın tepe noktasına beş tane ikili trabzan çalışıyoruz. üç, dört oldu. Şimdi beş. beş tane trabzan çalıştım. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki boşluğa bir tane kaydırma çalışıyorum ve bu şekilde modelimi bağlamış oldum. Tekrar üç tane zincir, tığımı sardım. Burada üçüncü trabzanımın tepe noktasına, hatta şu ipleri keselim arkadaşlar. Görüntü. Şunu da keselim. Görüntü de çirkin görünmesin, daha anlaşılır olsun. İki tane trabzanım oldu, bir zincir. üç trabzanım oldu, dört, bir zincir ve beş. Bakın beş tane trabzanı tekrar çalıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim arkadaşlarım. Tığımı sardım. Burada üçüncü, yani tam ortadaki trabzanın tepe noktasına aynı şekilde ikili trabzan, bir zincir. Bu şekilde beş tane trabzan yapıyoruz.
dört, bir zincir ve beş. Tekrar üç tane zincir. Buradaki altı zincir boşluğuma bir tane kaydırma çalıştım ve modelimi bu şekilde bağlamış oldum. üç tane zincir, tığımı sardım. Burada üçüncü trabzanımın tepe noktasına tekrar aynı şekilde beş tane ikili trabzan, aralarda birer tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Tekrar üçüncü trabzanımın tepe noktasına ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, üç tane oldu. Dördüncü trabzan, bir zincir ve beşinci trabzan. Bakın şimdi burada üç tane daha zincir çekiyorum. Bakın buradaki son bağlantımıza da bir tane kaydırma çalışıyorum. Modelimi çeviriyorum. üç tane zincir. Tekrar burada üçüncü trabzanın tepe noktasına beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Aralarda birer tane zincir çekiyoruz. Bakın modelin bitişi bu şekilde. Burada sonlandırıyoruz. Bakın burada da aynı şekilde trabzanları yaptık ve diğer rengimize geçtik. Burada son sıramız bu şekilde olacak. Tekrar bakın diğer rengimize geçiş yapalım. Bu şekilde tekrar üçüncü sıramızı, bir sıramız bu şekilde, ikinci sıramız bu şekilde, üçüncü sırayı da aynı tek sıralık bir model arkadaşlarım. Benim anlatabileceğim bu kadar. Sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, çok zarif, şahane bir model. Runner olarak da çalışabilirsiniz. Koton iplerle, ince iplerle çok güzel bir model. Bakın burada modelimizin büyütülmüş hali de bu şekilde. Runner çalıştığınızda arkadaşlar bu şekilde tek renk olarak da çalışıp daha sonra buralara püskül de takabilirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.